Alıştık. Ben bugün...
Biz şüphedeyiz biraz.
Yo, bugün biraz daha rahatım.
Ilımlı mıydı?
Şöyle rahatım. Modelim açısından rahatım. En azından örgüyü seviyormuş. Yani o konuda bir ön yargısı yok. Onu öğrendim.
Evet.
Bekleyeceğiz.
Benim modelim de örgüyü seviyordu ama ben <laughs>
<laughs> Beceremedim.
Örgü yapamadı ama.
Ama ne oldu Selami?
ama çok güzel örgü yaptım.
Göreceğiz.
Yaptım.
Sizler memnun olabilirsiniz. Bu çok güzel bir şey ama önemli olan modellerin de memnun olması. Şimdi onları çağıralım isterseniz. O zaman Öncü ve Özlem'in modeli geliyor. Aslan.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.
O zaman ayna kapansın, Aslan kendine baksın.
Yine çok beğenecek.
Bir arkasını da çok merak ediyorum, çiçekleri.
Seni böyle alalım. Bugün nasıl buldun kendini Aslan? Örgülerden memnun musun? Saçına işlenmiş olan süslerden memnun musun?
Bugün evet, yani bu örgüye övgüler yağdırılır ama bu makyaj <laughs> hakkında çok şüpheliydim gerçekten.
Makyajından memnun musun? Sebep?
Göz makyajımı hiç beğenmedim. Kendim kesinlikle daha güzel yapardım. Hatta geldiğim makyaj daha güzeldi. <laughs> Kendim kesinlikle daha güzel yapardım. Hatta geldiğim yani bu örgüye övgüler yağdırılır ama bu makyaj, göz makyajımı hiç beğenmedim. Kendim kesinlikle daha güzel yapardım.
Nesini beğenmediğini öğrenebilir miyim?
Şimdi burada lila tonları, mor tonları kullanılmış yanılmıyorsam makyöz arkadaşlarımız daha iyi bilir.
Pembe.
Pek pembe gelmedi bana. Dudağımla alakası yok. Yüzüm zaten sıradan, ekstra bir şey yok ama göz makyajımı hiç beğenmedim. Kirpiklerim zaten yamuk yumuk ve kirpikleri takarken de zaten cımbızı gözüme sokacaktı sağ olsun. Sen de cımbızı gözüme sokacaksın yani. Saçım hakkında
Bugün Özlem'le arandaki bir minik sürtüşme oldu, yıldızınız barışmadı diyebilir miyiz?
evet diyebiliriz. Evet.
Siz ne diyorsunuz? Yaptığınız işten memnun musunuz?
Göz makyajına pembe far uygulaması yaptım.
Yani şöyle bir kapatayım.
Konseptimiz de bahar olduğu için zaten bu tonlarda bütün arkadaşlar kullandı. Kirpik meselesine gelince de vakit daraldıkça ellerim şey oldu yani birbirine dolaştı.
Titremeye mi var?
Kirpiği yerinden çıkaramadım falan oldu.
Neyse ki zar zor da olsa yine kirpiği de taktım. Yani hiç takamayabilirdim de.
Tabii.
O zaman zarfında. En azından kirpiğini de taktım.
İyice bak eksik nerede?
Eline sağlık.
Yani takmış olmak için takmak oldu herhalde.
Özge Hanım, söz alabilir miyim?
Buyurun.
Makyajı gerçekten iyi yapabilirdi ama bence önce arkadaşımızın elleri paslanmış ve iyi saç çıkaramıyor. Zaman olarak da makyaj artisti arkadaşımıza zaman kalmıyor. Zaten makyaj yapmayı bilmiyor. İyice heyecanlanıyor ve rezalet bir şekilde bırakıyor.
Saçları beğenmediniz mi? Bir gösterebilir miyiz şöyle dönerek saçları?
Yani.
Şöyle bir, evet.
Yani ben sormak istiyorum. Beğendin mi saçları?
Sen hayatında böyle saç gördün mü?
Görmedim ya.
Göremezsin ki.
Görmedim.
Göremezsin.
Görmedim. Hayatımda böyle bir saç görmedim ya. Bu ne ya?
Göremezsin. Göremezsin.
Büzüştürmüş, büzüştürmüş, toplamışsın, büzüştürmüş, büzüştürmüş, toplamışsın ya.
Senin
Yani şuradaki
Hay çıkıyorsun
dünkü modelin
modelde bile var aynı saç.
burada eleştiriyorsun, yok ona haksızlık. Bu mu ya saç?
sen böyle topuz hayatında göremezsin, yapamazsın da.
3 gündür bir saç yapmadın arkadaş ya.
Bak
Konuşuyorsun 3 gündür bir saç yapmadın ya.
seni ciddiye bile almıyorum.
Görmedim hayatımda böyle bir saç görmedim ya. Bu ne ya? Büzüştürmüş, büzüştürmüş.
Seni ciddiye bile almıyorum.
Allah Allah, 3 gündür bir saç yapmadın ya.
Sen bak, sen şu topuzun aynısını yap.
Şu topuzun.
Evet.
Bu topuzu nasıl yapayım ya?
Sen aynısını yapabilirsen müşteri gelmez.
Müşteri gelmez bana ya. Evet.
Sen bunu yapamazsın.
Nesini beğenmediniz?
Yapamam.
Nesini beğenmediniz?
O sanat yok sende.
Ya böyle toplamış, böyle büzüştürmüş, tık tık tık. Yani Nuray Hanım'dan neredeyse özür dileyeceğim ya. Onun topuzunda onun gelin saçı gibi bir şey olmuş yani.
Öncü Bey, bence buraya gelmeden önce biraz evde antrenman yapmanız gerekiyor.
Şöyle bir şey.
Sana şöyle bir şey söyleyeyim mi? Ben her hafta sonu 7-8 tane gelin yapıyorum. Ve tek salonda.
Sonuç.
Ve tek başına.
Değil mi? Tek başıma.
Sonuç.
Sonuç? Ya siz anlayamazsınız. Beklemiyorum sizden.
Kim anlayacak o zaman? Pardon, kim anlayacak? Ben anlamıyorum. Ferit Bey anlamıyor. Selami Bey anlamıyor. Kim anlayacak Özge Hanım?
Siz anlayamazsınız. Sen de anlayamıyorsan bilemem. Sıkıntı yok. Yorum yaparsın, görürüz.
Ya siz derken burada yani hani öyle anlayamazsınız diye bir ithamda bulunamazsınız zaten Öncü Bey. Ve şöyle bir şey de var Özge Hanım. Zaten modelimiz geldiğinde dünkü çıt çıtları hala takılıydı. Saçı bozulmamıştı. Zaten işiniz aslında çok kolaydı yani. Var olan zemini topladınız sadece.
Kendi...
Artı bana dün dediniz ya tokalarınız gözüküyor. Ben buradan tokaları görebiliyorum.
Hı hı.
Sizin de tokalarınız gözüküyor.
Orada bir tane çiçekte toka görürsün. Başka yerde göremezsin.
Yani gözüküyor.
Çiçeğin ucunda var.
Hayır, tepesinde de var,
Tamam. Tamam.
Göstermek ister misiniz?
şeyde de var. Tabii ki gösterebilirim.
Şöyle bir yardımcı olursanız.
Göster. Kaldır başını.
Tam dönerseniz lütfen.
Yani şuradaki ben tokaları görebiliyorum. Şuradaki tokaları görebiliyorum. Pardon. Şuradaki tokayı görebiliyorum. Yani dün bana söylemiştiniz ya, o açıdan söylemek istedim. Artı dediğim gibi hazır olmasına rağmen zemini yine de makyözüne istediği zamanı bırakamadı ve makyajı da nitekim beğenilmedi yani.
Tokalardan oradan 3-5 tane görünse bile o model senin hayalinde bile yok. Yani hayalinde, rüyanda bile göremezsin.
Ben hayal etmem, yaparım.
Bak sen o modeli rüyanda göremezsin.
<laughs>
Bak sen o modeli rüyanda göremezsin.
Ben hayal etmem, yaparım.
Ya sen bu saçı beğeniyor musun gerçekten ya?
Evet, ben çok beğeniyorum.
Bu saçı beğeniyorsun yani. Ve kaç yıllık kuaförüm diyorsun. O gene 5 yıllık kuaför.
Tamam.
Yaptığı topuz yani daha iyiymiş ya.
Elleri paslanmış.
Ya diyene bakar mısın?
Evet.
Senin topuzun şunun yanından geçemez. Senin topuzun.
Efendim?
Yok, bugünkü
Hangisi?
Bizim zaten yanın...
değil. Daha bugünkünü orada tam az buz gördüm de.
Evet, yani.
Dünkü topuzundan bakıyorum. Yani senin topuzun yorum yapmaman lazım bence.
Öncü Bey, bari make-up artistinizi düşünün. Biraz ona zaman verin. Yani gerçekten elleriniz paslanmış. Gerçekten elleriniz paslanmış. Bari make-up artistinizi düşünün.
Desene senin saçın modelini başka kimse beğenmiyor.
Biz kuaförler zamanla yarışmaya biraz alışkın değiliz. Niye?
Niye biz kuaför değil miyiz ya?
Selami Bey'in dediği gibi biz patronuz. Tamam, topuz yapanlar genellikle ustalar olur.
Oo bak.
Sen patron, o patron.
Tamam mı? Normalde
Siz niye buradasınız?
Biz neyiz ya burada?
Siz gidin.
ben salonumda maşa hazırlanır. Makyaja gider. Makyajdan sonra en son bana gelir.
Rahat rahat çalışıyoruz.
Hatta ben de böyle canım bir su içmek ister. Model müşteri oturur orada, bir su içeriz. Daha rahat rahat iyice böyle kendimizi rahatlatıp gideriz.
Ama zaten mevzu burada yarışmak.
Burada o olmak. Tabii bu üçüncü gün. Bu gittikçe böyle alışılacak.
Demek ki bu yaptığınız hataları bir daha yapmayacaksınız.
Alışacaksınız.
Hata mı?
Herhangi bir yere geldiğiniz zaman hızlı ve atik olacaksınız.
Biz onu hata olarak kabul etmiyoruz.
Hayır siz patronsunuz.
Siz kendi hatalarınızı önce kabul edin.
Patron olduğunuz için,
Sen bak Özlem
Siz kendi hatalarınızı önce
bir
yorum,
kabul edin.
saniye, bir
niye yorum yapma biliyor musun?
Ondan sonra bize
saniye,
Bak
hata yaptınız bilmem
bir
bir dakika diyorum.
ne söyle.
saniye, bir saniye, bir saniye.
Üst üste binmeye gerek yok. Niye cevap verme biliyor musun? Benim saçıma yorum yapan adamın benden üstün olması lazım.
Patronum diyorsun, oturuyorum, çayım geliyor diyorsun.
Benden üstün değilsiniz. Kolay gelsin.
Burada da hiçbir şey yapamıyorsun ve hala konuşuyorsun.
Benim saçıma yorum yapan adamın benden üstün olması lazım.
Can, sence makyaj nasıl?
Rezalet.
Neden?
Çünkü saçları yapamıyor. Sonra da eşi geliyor, zaman kalmıyor ve yapamıyor.
Aslında zamanı olsa daha iyi yapabilir mi diyorsun?
Heyecanlanıyor. Bütün suçlu Öncü Bey. Çünkü elleri paslanmış.
Can. Can, Can.
Çünkü elleri paslanmış.
Yani Özlem aslında yetenekli, biraz daha zaman olsa çok daha iyi işler çıkarır mı?
Tabii ki, tabii ki.
Can, senden bir iltifat duyduk ilk defa.
Önemli değil bizim için. Onların ne yorum yaptığı bizim için önemli değil.
Okey, önemli değil.
Emel, makyaj nasıl?
Makyajı normal buldum. Yani bahar makyajı için güzel ama Öncü Bey şu konuda bir yorum yapmak istiyorum. Burada hiç kimseyi beğenmiyor ya, özellikle Nuray. Yani Ferit'e ayırıyorum, onunla bir ilgim olmadığı için. Nuray'ı hep eleştiriyor, hep bir şekilde küçümsüyor kadın olarak, kadın kuaför olarak. Herhalde ki öyle bir algı yaratmak istiyor. Ama unutmasın ki biz modelimizden genelde düşük puan alıyoruz. Kendi modellerinden en yüksek puanı onlar alıyorlar.
Sizin unuttuğunuz bir şey var.
Biz hemen hemen aynı puanları, yani aynı şekilde kapatıyoruz normalde. 2 gündür o şekilde kapatıyoruz.
Bak.
Ve gerisini o hesaplasın artık.
Konuşurken unuttuğun şey ne biliyor musun?
Modelinden en yüksek puan alıyor.
Ben bayan kuaförlerini küçümsemem.
Tabii.
Bayanların içinde istisnalar var.
Sonuçta benim annem de bayan değil mi?
Tabii ki.
O da usta. Sıkıntı yok.
Ama burada sergilediğiniz
Ama
Kadınlarla
tavır, söylediğiniz tam tersini burada gösteriyorsunuz.
annem
Ben hiçbir kelimesini görmedim
istisnalar var. Siz o istisnanın içinde
İstisnalar derken beni neden
ya.
olmayabilirsiniz.
küçümsüyorsunuz? İstisna derken
Hayır.
İstisna.
beni neden burada küçümsüyorsunuz?
Sen üstüne
Hayır.
Programın başından bak bugün üçüncü gün.
almıyorsun. Sen üstüne almıyorsun.
Hayır, üstüme alınmıyorum çünkü bir kadın olarak burada yarışıyorum.
Neden beni diyorsun bak? Neden beni? Belki o istisnanın içine sen kendini koy.
Ben burada yarışıyorum. Hayır ama ezip duruyorsunuz beni, küçümsüyorsunuz.
Kendini koy. Hayır, niye küçümsediğini hissediyorsun?
Yani dünkü topuzdan bu
Baştan beri bugün
Kendini koy.
güzel mi ya?
üçüncü gün ve hala aynı şey yapıyorsunuz.
Nuray Hanım topuzundan daha mı güzel bu ya?
Sen bunu ayırt edemiyorsan sana cevap veremem.
Hayır ama ezip duruyorsunuz beni, küçümsüyorsunuz.
Selami, sen ne düşünüyorsun?
Ben makyajda bir anormallik görmedim. Yalnız önce bir yorum yapmak istiyorum. Renkte bir handikap yaşadı, evet doğru ama dün ve bugün zaten takma saç kullanaraktan hepimizden öne geçti bununla alakalı. Ben Öncü'nün daha güzel saçlar yapabileceğini tahmin ediyordum. Yani en azından çıçıtlarıyla beraber.
Selami Bey, makyaj normal mi?
Ben yorum yapabilir miyim makyajla ilgili?
Nereden bakıyorsunuz makyaja?
Olduğum yerden bakıyorum.
Bence bir yakın bakın. Görmüyor gözleriniz.
Buradan da görebiliyorum zaten.
Tuğba, makyajla ilgili yorum yapmak istiyordun, evet.
Ben beğendim makyajını ama kirpik takmak zorunda değildin. Bir yakından bakabilir miyim?
Lütfen.
Teşekkür ederim. Evet, eyelinerlar eşit değil. Farı da biraz daha dağıtabilirdin çünkü şey duruyor, kalıp gibi duruyor. Onun dışında güzel, sade, soft bir cilt.
Kirpik konusunda eksik bir şey olsun istemedim açıkçası. Zamanla yarışıyordum.
Ya bahar makyajı ya zaten.
Evet. Yo, yine de dediğim gibi eksik bir şey olsun istemedim.
Kirpik biraz ağır oluyor.
Çok başarısız bulmadın yani.
Evet, çok başarısız bulmadım ama daha güzel olabilirdi.